Olmadı diye kabul edince de her şey. E zaten öyle de. Ya kanka bu konularda benim bakış açım şöyle. Normalde zaten aslında ee, nasıl söyleyeyim bir hemen toparlayayım kafada. Aslında zaten yasaklar hiçbir şey engellemiyor. Sen bugün kumarı yasaklıyorsun ama bakıyorsun şu an ülkedeki gençlerin çoğu kumar bataklığına düşmüş. Sen bugün alkol satışını yasaklıyorsun. Tam tersine senin yasakladığın saatte belki daha da çok alkol satılıyor gibi gibi. Yasaklar zaten aslında bunları engellemiyor. Ama belli başlı düzenlemeler ve sınırlamalar da getirilmeli. Veya bir ülkede bir şey yasaksa yasaktır, nokta. Yani bu ülkede kumar yasaksa yasak olmamasını tartışalım. Yasağın kalkmasını tartışalım, konuşalım. Bu konuda işte imza toplansı ne olsun bu olsun, eyvallah. Ama şimdi bir şey yasaksa da yasak ya. Onu da deşmeye gerek yok amına. Şimdi bu ülkede kumar yasaksa o zaman kumar reklamı yapmayacağım baba.
Türkiye'de yapmıyorum.
Bu kadar basit. Ha şeyi tartışalım. <clears throat> Yasak olmalı mı, olmamalı mı? Ulan yasak da
Ben kendimi diyorum zaten. Ben ben kumar reklamı yapan bir, bir insan olarak yasak bir ülkede yapmıyorum.
tüm gençler kumar batağına düşmüş. Odur budur şudur. Bunlar konuşulur. Bunlar tartışılır. Yasaksa Milli Piyango'ya da yasak. İşte bak o kısımlar tartışılır, eyvallah. Ben onlara hiçbir şey demiyorum. Zaten bir yasak bir şey çözümü olmadığını görmüyor musunuz arkadaşlar? Sokağa çık, üç tane genci çevir. Dördü kumar oynuyordur amına koyayım.
Ee, Beyaz Kürt dedi ya. <clears throat> Karakola gittiğimde polisler kumar çeviriyordu diye.
Ama şey de çok sıktı ya. Her an bir sabah kalktığında bir yer kısıtlanabilir, bir yer yasaklanabilir olma korkusu da insanı şey yapıyor. Bu da ama şunu da söylemeden edemeyeceğim. Bu da e, bence diyelim ki bazı yayıncılar bunlara uymuyor. Kimin yaptığı ne oldu beni ilgilendirmiyor. Ama bence izleyiciler bunlara tepkisini koymalı arkadaşlar. Bu tarz şeylere tepkinizi koyun. Yani bir platformda bir şey yasaksa
Bu platformda kumar yasak mı? Ee, adam sallamadan güzel konuşmuş. Yo zaten bir şey demiyorum ki. Bir şey demiyorum ki. T R'de yasak. T R'de yasak. Kick'te kumar yapmak yasak mı? Yani RRaenee kardeşim burada ne diyor?
tepkisini koymalı arkadaşlar. Bu tarz şeylere tepkinizi koyun. Yani bir platformda bir şey yasaksa
Bir platformda bir şey yasaksa Kick'te yasak mı abi?
Üstteki tweet'e bak. Ya bu orospu evladının ne dediği benim sikimde değil abi, tamam mı? De.
Ve bunu bir insanın yaptığını
Prim kasma, prim kasmaya çalışıyor piç. De.
görüyorsanız ona tepkinizi koyun. Koyun, izlemeyin arkadaşlar.
Abi bak siz diyorsunuz T R'de yasak diyorsunuz. O zaman Türkiye'de kumar yasaksa izlemeyeceksiniz diyecek. Platform demeyecek. De. <clears throat> İzleyicilerim Türk olması fark etmez. Arkadaşlar ben Kick'te yasak bir şey yapıyorsam Kick bunu çoktan bana yapma demez, demem, dememiş olması mı lazımdı? Ben madem burada yanlış bir şey yapıyorum Kick zaten pat diye banı çakmaz mı adama? Ya da uyarmaz mı? Demez mi amına koyayım senin yaptığın iş yasak, yapma böyle böyle yaptığını uygularız diye. Ben yasak bir şey yapmıyorum abicim. De. <clears throat> Kick'te kumar yayınları yasak değil ki, şunu da söyleyeyim. <clears throat> Şunu da söyleyeyim bir saniye. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. RRaenee kardeşim, senin Kick'ten kazandığın bütün para haram yerden geliyor. Bunu biliyorsun değil mi baba? <clears throat> Bunun farkındasın yani. Tamam, sen helal şekilde bir oyununu oynuyorsun, oyununu oynuyorsun falan filan. Kick'te yayın yapıyorsun diye para kazanıyorsun. Ama Kick'in sana ödeme yaptığı para nereden geliyor acaba? Bir bakalım. Kick'in sahibi kim? Eddie. Eddie neyin sahibi? Stake'in sahibi. Stake kim? Dünyanın bir numaralı kumar sitesi. Allah Allah. E Kick nereden alıyor para? Reklam mı alıyor? Yo. Şey mi alıyor? Yo. Aboneden yüzde yirmilik mi alıyor? Yo. Nereden alıyor Kick para? Senin kıcıpini nereden ödüyor? Kumardan gelen parayla ödüyor baba. Allah Allah. Ne demek ne alaka oğlum, mal mısınız? Kick'in sahibi kim? Kick'in sahibi kim? Kim? Eddie. Eddie kim arkadaşlar? Eddie Craven miydi? Neydi bunun ismi? Edward Craven could refer to Australia crypto billionaire, entrepreneur, co-founder of online casino Stake amına koyayım. E Yala dedi yalama, yala dedi yalama.
Arkadaşlar şu adamı bir salın artık, diğer yayıncılar da salsın, adam yapıyorsa yapıyor.
RRaenee'ye demiyorum ya.
It's a summer vibe when it's just you and I. Take your time, It's your life. When it's just you and I. It's a summer vibe. Yeah, it just feels so right. So.